Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Yeni video ile karşınızdayım. Bugün Şanlıurfa'dan Bodrum'a gideceğiz. Bodrum'da yaşanıyor güzelim, güzelim. Sen Bodrum'a, ben Bodrum'a, özelim, özelim. Senin her yerde gezerim. Kereste götürüyorduk. Allah Allah. Küçük yükü denk geldi ya. Ben açık dorse bekliyordum ama yapacak bir şey yok. Bazen hayat istediğimiz gibi olmayabiliyor.
Rota oluşturuldu.
Ben Şanlıurfa'dan Bodrum'u niye aldım? Denizin kıyısından götürüyordur belki, yolu farklıdır diye aldım. Mersin kıyı şeridinden gidersek yani biraz o sebepten aldım ben de.
Allah kereste yükünü ben şey kapalı şey açıktır da bekliyordum ama bunu yüklemişler. Yapacak bir şey yok. Al sebebim oydu yani. Bileydim ben şoföre bile verirdim bu yükü. Tahta köprüden geçtim. Allah yandık. En güçlü tırla. Çift dorse olsa zaten ben bunu geri götüreceğim diye nane ederim. Gaza yüklendim arkadaşlar. Volvo'ya güveniyorum.
Sağa dönün.
Allah çok kilometre yolumuz var arkadaşlar. Şoförün durumu ne? İnşallah acıkmadan şeye götürürüz. Mazot alacağımıza benziyor zaten. Duruma göre bakacağım, mazot alabilirim.
Basıyoruz. Haydi gidiyoruz. Gaza basıyoruz. Haydi gidiyoruz. Gaza basıyoruz. Gaza basıyoruz. Haydi gidiyoruz. yüz yirmi bile gidebilirim yani. Sıkıntı yok. Önüme bir engel çıkmazsa yüz yirmiye basarız ya. Allah arkadaş, mazotum var. Şu an bol bol basarım yani. Oo, hız kesmeyeceğim. Gidecek gibi olursa keseceğim. Diyecektim. Dağ yolundan çıkıyoruz arkadaşlar. Yolda lastik patlarsa yandık. Yani çift dorse sürüyordun. Allah, otobüs veya tır gelmesi şu an beni büker. Neyse, rampalardan sonra iniş var. Arkadaşlar, Türkiye'nin hangi yollara sahip olabileceğini hemen hemen sağ, e, şeyde biliyorsanız, hesaplayabiliyorsanız yani haritadan seçebilirsiniz yani. Ben farklılık olsun diye Şanlıurfa Bodrum gidiyorum. Bodrum. Muğla da değil ha, Bodrum olmuş. Neyse. İl eklenecekmiş. İl yok mu hiç bunda yani fazla? Allah! Dayı, yapacak bir şey yok. Birbirimize girdik. Yani.
Neyse rampadan hızlı hızlı ineceğiz galiba, yapacak bir şey yok. Buradan kurtulasım var çünkü. İneceğim buradan hızlıca. Tırcının oğlu. Bas abi. Allah önümde araba olsa bile basıyorum şu an. Allah tır geliyor. Otobüs geldi. Tamamdır, atlattık gari. Vur gaz basar. Yolda lastik patlamadığı sürece bas gaza. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni gaz gaza. Hadi bizi geç tutmaz sarışın bunlar. Nannini nannini rastama, canavar girmiş bostana. Tünel geliyor, geliyor, trenden tren geçiyor. Dıt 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 dıt. Bir tane Şanlıurfa Bodrum almayabilirim. Yani uzun mesafe almayabilirim. Hmm, olanları derken. Şimdi yeni bir tır almayı düşünüyorum. Allah'ın izniyle. Yeni taptaze tır alacağım. Ee, o tırı alacağım. Kafama koydum. Düşünüyorum. Yani tır almayı düşünüyorum. Bir tır daha fazladan. Yani B M C'yi satıp e, man almayı düşünüyorum. Bakalım. İşte modifiye denemesi, şey denemesi. Cart cut. Bir de sefer yaparız. Kısa ya da uzun. İşi bitiririz. Aslında Hollanda alacağım da. Çünkü oranın Konya kadar büyüklüğü varmış. Hem çok para kazanırım hem hızlı hızlı tırlar gelir hesabı yapıyorum da. Hız denemesi yapabiliyor muyuz? Bir bakacağım şimdi. yüz yirmiyi de geçirmeye çalışacağım. Şak diye geçebilirsek sıkıntı yok. Hmm. Bas lan.
Arkadaşlar lastik bile patlayabilirdi yolda yani. Servis burası. Girmeyeceğim. Geçen gün girdim, beş yüz liram boşa gitti. Ha, girmeden de çıkabilirim de şimdi kapı aç, kapı aç, kapı aç, kapıyı kapat. Yani böyle bir yer. Neyse lastik patlamadan geçtik burayı. Lastik patlasa var ya, abo. Allah ben bu oyunda kaçış rampası bile yaparım ya. Herkesin yeni yollar dediği rampa olacak, şey olacak. Bazı yerler düz olacak. Herkes istikamet seçebilecek. Cart cut. Herhalde bu oyunda gayri herkes istikamet seçmeye başlar. Mesela ora ora olursa giderim. Ora ora olursa giderim. Farklılık olsun diye de o yollara gidebilirim. Cart cut. Allah. Lastiği bir yerde patlatacağız. Arkadaşlar tünele giriyoruz. Yuppi. Hı hı. Kilometre çuvaldı ya birden. Gaz basmaya çalışıyorum. Önüme bir engel çıkıyor. Ha doğru lan. Şeyde otoban var zaten. Şanlıurfa Bodrum arasında o şey var. Neyse sıkıntı etmeyeceğiz. Ha, Konya'dan mesela atıyorum Afyon seçsem veya başka bir yer seçsem büyük ihtimal yani. Hani rampa çıkıp rampa inmek değil de mesela oyun yapımcıları yapabiliyorsa en azından şey yapsınlar. Yani rampa inip rampa çıkacağımıza Allah.
Yani rampa inip rampa çıkacağımıza e, mesela dağlık yollardan gidelim yani. Az eğim olsun. Zikzak çizelim. Virajlı olsun yani. Yapabiliyorlarsa. Ama güncellemenin faydası var. Bak karşıdaki petrolü, soldaki şeyi görebiliyorsun. Herhalde büyük güncelleme herhalde şöyle olacak. Zannımca. Trafik polisine lamba çaldım. Öttür öttür. Polis fark etti. Şimdi çarpsam iki yüz elli lira ceza yiyeceğim. Kendimi bir de riske atmaya gerek yok. Allah, polisten bile hızlı gidiyorum şu an. Ey yavrum ey. Bodrum'da yaşanıyor güzelim, güzelim. Sen Bodrum'a, ben Bodrum'a özelim, özelim. Seni her yerde gezerim, gezerim.
Sağdan çıkın.
Eyvah, dağ yoluna mı gireceğiz? Madene gireceğiz herhalde. Yok, madene de girmiyoruz. Allah! Köprüyü hızlıca geçtik arkadaşlar. Böyle olmasın ya. Ha, madem kereste götürüyoruz. Yani firmaya indir. Fabrikaya indir. Madene indir. Ma- bir farklılık olsun. Madem madene indirelim ya. Maden mi diye düşündüm de değil herhalde. Aslında viraja gelinceye kadar gazı kesmemek lazım mı?
Döndüm dolaştım aynı yere geldim gibi bir şey oldu. Aa, evet, oyunu bitireceğim arkadaşlar. Direkt park edeceğim bu sefer ya. Biraz işim gücüm var.
Soldan çıkın. Varış noktasına ulaştınız.
Lan tam geri teslimat yapalım. Biraz ucuza geldik sanki ya. Kapıdan çıkalım, geri geri gelelim. Tamam, oraya park edeceğim de. Düzlemem lazım. Döndüğümüz yere geri geldik ya. Allah, ben Kaçak T V'ye kızıyorum. Geçen gün güncellemeden önce şeye gitmedi. Ben bir kere talaş götürdüydüm. Aynı çıkıyor zaten. Yani ne sararsan sar neredeyse aynısı yere çıkabiliyor. Yani tesadüfi de çıkabilirdi yani. Aynı yere geri dönme. Bodrum genelde kereste oluyor. Neyse ben kapatıyorum. Görüşürüz.